Evet, selamünaleyküm dostlar, herkese merhabalar, geldik abi şöyle Sweet Bonanza 1000x'teyiz arkadaşlar. Ne diyelim, şöyle güzel bir bahisle başlayalım mı? 2500'de de oyunumuza bir akış verelim. Bana bol şanslar olsun, sizlere iyi seyirler olsun. Oynadığım güvenilir yerleri yorumlara bırakıyorum. Hadi bakalım, bir bismillah dedik abi. Rastgele çarpanlarımızdan bol bol ses gele. Balım çarpan at bak buraya. Balım çarpan at bak. Şöyle son 4. Tamam. Yok. 7 karpuz var. 7 karpuz var. Dostlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kanaldayım arkadaşlar. Bildirimler açık kalsın. Şöyle güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Son spin. Yeşiller, elmalar. Çarpan çakarsa olur bak. Bir şeyler olur bak. Çarpan çakarsa harika olur. 2 şeker attı abi. 2 şeker attı. 17 çarpan var. Karpuzu da versene balım be. Bahisi aldık abi. Bahisi aldık. En azından zarar yazmadı. Tekrar yapalım şuradan. Tekrar yapalım. Gönderelim gelsin bakalım. Gönder gelsin bakalım. Hadi Sweet Bonanza. Haydi bakalım Sweet Bonanza. Harikasın. Elmalar düşmedi. 700 TL aldık oyundan abi. 700 TL aldık. Son 7 spin. Üzümler harika oturdu. Koy çocuğu. Koy çocuğu oğlum. Koy çarpanı da. Muzlar da oturdu. Çarpan at artık. 12 çarpan. Şöyle doğru yere bir tane 1000x indirirsek mükemmel ötesi, efsane ötesi olur abi. Son 4. 30 çarpan. Boşa giden çarpan. 20 çarpan. Yakala bu çarpanları balım bak. Yakala bu çarpanları. 2 şeker. Burada zarar yazdık abi. 1000 TL zarar yazdık. Bahis tekrarım var. Bahis tekrarımız var. Hadi bakalım. Mavi muz. Tamam. Çarpan. Abi çarpan at, erik at şuraya be. Akacak yer akmadı. Morları patlattık. Devamı gelir mi? Devamı gelir mi? Yine şeker attı. Yine kesmeye geldi abi oyunu. Yine kesmeye geldi. Maviler. Muzlar. Üzüm, erik. Erikler. Çarpan ver. Çarpan ver artık. Karpuz ver, çarpan ver. Mor ver evladım be. Mor ver evladım be.
Çarpanı büyüt. Bir daha çarpan çakar mısın? İki şeker var abi. İki şeker var. Bu çarpanın altına dua edelim. İki şekerler oyunu kesmeye geliyor abi. Ama biz bu şekerlerden nasıl kurtuluruz? Bir artı 5 bulursak kurtulabilir miyiz bu totemden? Bu moddan çıkabilir miyiz? Çıkamadık. 1800 TL aldık. Üzüm. Zarar yazma. Bahis ver abi. En kötü bahis ver. Şimdi sen burada zarar yazdın bana. Sen burada zarar yazdıysan ben şöyle bir bahis yaparım. 5000'lik. Hadi bakalım, çok gitmeyeceğim. Oynat gelsin. Efsane ekran. Erikler, elmalar sınır. Karpuz. Mavi çarpan. Çarpan at oğlum. 132 katı be. 132 katı be. 15 çarpan bulduk. 2200 aldık oyundan. Tamam, 20'miz var. Ama abi şuna bakar mısın? Erik üzüm yok. Şeker, şeker çık aradan şeker. Son 2. Yeşil sınır. Artı 5 de çak be. 50 çarpan boşa gitti işte bak. 50 çarpan boşa gitti abi. Şöyle 6000'lik bir alımım var. Oynat gelsin bakalım. Yeşil sınır. Oğlum yapma bak Bonanza ya. Yapma şunu ya. Karpuz geldi ama ne gelecek ki başka abi? Çarpan yok. 3 çarpan. Son 2. Üzüm karpuz. Oynat bakalım şu moru çarpan artık. Kıpırdat be şu karpuzu çarpanı bak moru ya. 2 şeker atma birader ya. 2 şeker atma. Erik yeşil gelir mi? Hadi 2 yeşil. Sık aradan 2 yeşil oturdu güzel. Çarpanı büyüt gel. Morlar oturdu. Lan ver şuraya bir şeyler daha. Çarpan ver 357 katı. Oğlum çarpan ver 387 katı lan. 387 katı be. 387 katı ver. 7152 TL aldık. Son spine. Patlar mı bir şeyler? Maviler. Çarpanlar 120 katı direkt. Morlar 7'de kaldı. Anam baban ölmesin senin Bonanza. Anam baban ölmesin senin. Şöyle 2000'lik bir bahis. Gönder gelsin bakalım. Üzüm. Mor iner mi iki tane? İnmedi abi. Morlar inmedi. Ne gelecek?
Elma yeşil. Ekran süper. Çak çarpanımızı. Çak çarpanımızı karpuz. Çarpan çak. Anan baban ölmesin senin. Çarpan çak. Senin o gelmişini geçmişini ben Bonanza ya. Senin o gelmişini geçmişini ben Bonanza. Bakar mısın ya? Şurayı boş yaptı ya. 8 çarpan. Şuraları boş yaptın ya. Abi kasa diyeceğim ben buradan. Kasa diyeceğim. Hadi bakalım ver gelsin. Şöyle kasa dedik. Artı 5 ile mi başlayacağız? Çarpan. Yeşil. At lan elma yeşil çarpan. Çok güzel. Bir çarpan daha çak oğlum. 273 katı. Abi 53 çarpan boşa gitti ya. 53 çarpan ya. Güzelim 53 çarpan araya verdik. Ver lan buraya 50 çarpan işte. Lan çak şuraya bir 50 çarpan oğlum be. Çak şuraya bir 50 çarpan ya. 3850 TL ver bakalım. Son 5 elmalar. Yeşiller çarpanlar oturur mu? Abi oturmadı. Üzüm. Yine iki şekerimiz var. Haybeden gelen iki şekerler. Haybeden gelen şekerlerin bassın senin Bonanza. Ver karpuz üzümü. Tamam 25 çarpan var. Ekran güzel. 2 mor salla oğlum. 50 çarpan daha koyduk. İşte bu oğlum. İşte bu balım. İşte bu balım. İşte bu balım. Öde bakalım şimdi. Şimdi öde bakalım. Öde bakalım. Öde bakalım. Gelsin. Gelsin. İşte bu. İşte bu. 30 bin aldık abi. 30 bin kılçıksız. 6 kalp mi be? 30 bini kılçıksız aldık. Abi 6 bine 30 bin güzel. Şimdi şöyle 2000'e kadar gerileyeceğim. 2000'e kadar gerileyeceğim. Aldık abi. Aldık abi. Niye verelim abi? Bonanza'ya niye verelim? Slotçulara niye kaptıralım paramızı? Hadi bakalım. 8 çarpan var. Mor gelir mi? 7 mor. Oynat bakalım mavi. Mavi geliyor mu? Maviler de oturdu. Çarpanı büyütür mü? Çok güzel ekran. Harikasın balım. Çarpanı büyüt de gel. Çarpanı büyüt de gel balım. Çarpanı büyüt artık lan. Çarpan at lan şuraya lan. Çarpan at lan. At oğlum şuraya çarpan. Şekerin bassın senin be. Mükemmel bir tablo kaçtı abi. Son bir. Elma yeşil. Yok. 3 çarpan.
Abi yok böyle bir şanssızlık ya. Yok böyle bir şanssızlık. Bir tık arttıracağım bahisi. Bir tık arttıracağım. Karpuz. Üzüm mavi sınır. Son 7. Son 6. Son 5. Çak oğlum. Çak balın maviyle çarpanı. Çak elmayı. Çak şu çarpanı artık 85 katı. Anan baban senin ya. Gelmişin geçmişin yok senin Bonanza. Gelmişin geçmişin yok oğlum. Maviyi bulduk. Üzümü bulduk. Abi çok güzel ekran ya. Hadi çarpan ver artık. 6 attı, artı 5 verdi abi. 6 çarpan artı 5. Oynat bakalım. Yine 2 şeker. Yine 2 şeker var. 2 mavi gelir mi? Gelmedi. 820 TL aldık daha. 925 TL aldık hatta. Son 2. Yine maviler muzlar. Ekran süper. 73 katı çarpanı büyüt de gel. Çarpanı büyüt de gel. 1300 TL aldık. Abi 7 mor nedir ya? 7 mor nedir abi? 7 mor nedir ya? 4500. Oynat gelsin. Daha büyüğe gidebilir miyiz arkadaşlar? Şöyle daha büyük bir skora gidebilir miyiz? Oyun verdi abi. Almasa iyidir. Gitmiyoruz çünkü. Hala burada bekliyoruz abi. Hala burada bekliyoruz bakalım. Hala buralardayız bak. Bakar mısın ya? Abi burayı boş yaptı. Burayı efsane boş yaptı hem de. 7500 dayanamam abi. Dayanamam, basarım abi. Hadi bakalım. 7500'lük bir alım yaptık. Yakala 24 çarpanı be. Elmalar. Abi çarpan atması lazım. 198 katı. Lan 250 katı 15 çarpan olur. Olur abi olur. Olur. Olur abi olur. Çek bakalım garaja. 4100 TL. Son 7. 20 çarpan. Karpuz. Üzüm. Çarpan. Artı 5 verdi. Artı 5 verdi. 2, 3 çarpan. Artı 5, 3 çarpan. 3 şekerimiz var. Hadi bakalım.
Karpuzlar. Yine artı 5. Yine artı 5. Yine artı 5'imiz var. Hadi bakalım. Güzel spinimiz var. Birbirinden değerli, kıymetli semboller. Hadi bakalım semboller. 161 katı. Çarpan çak, yeşil ver çarpan çak. Oğlum çarpan at lan, 25 güzel. 371 katı. 371 katı. Koyanze. Bonanza Koyanze. 13.683 TL. Devam. Devam. Üzüm. Oyunu açtık abi. Oyunu açtık. Kıvama getirdik. Hadi bakalım. Kıvama getirdik oyunu. 2 şekerimiz var. Çarpan atar mı? Yine artı 5 verdi. Yine artı 5 verdi. Tamam. 2 çarpan. 2 çarpan. Karpuz. Şimdi balım. Şimdi balım. Son 7. Tamam, 2 yeşil elma. Abi at şu elmaları, yeşilleri. Kendimizden geçelim ya. Son 6. O kadar artı 5 bulduk. Boş. Şu anda boş dönüyor bak oyun. Abi 3 çarpan nedir ya? Lan şu morları patlatsana be biraderim ya. Balım şu morları yapsana be. Son spinler abi. Son spinler. Üzüm. 2 şeker. 2 şeker. 15.491 TL aldık. Şimdi şuradan 2500'lük bir bahis var. Gel bakalım. Oynat gelsin. Erikler. Karpuzlar sınır. Karpuzlar sınır. Morlar inebilirdi. Karpuzu alsak moru içeri alacağız. Şimdi ne gelecek? Tamam. Hadi balım. Ateşlemedi abi. Ateşlemedi abi. Son 2. Karpuz. Üzüm. Tamam, çarpanı büyüt de gel. İki şekerin batsın senin. Yeter mi bu şekerlerden? Kurtulamadık gitti abi. Ver lan morları, çok güzel. Ver lan çarpanı adam akıllı. Çak lan şuraya adam akıllı bir çarpan. Yine iki şeker attı abi. Yine iki şekerimiz var. Çarpan çok zor. Çok zor abi. 955 TL. Yine morlar sınır. Yine morlar sınır. Çarpan efsane yalnız. Çarpanı gösterdi abi. 4500 gelsin. 4500 gelsin. Hadi bakalım.
Son 7. Yeşil kalp. Yeşil kalp, yine kalp sınır. Tamam, 20 çarpanımız var. Çalıştırsın o zaman burayı. Semboller 40 çarpan, elma, mor, yeşil, çaklan şuraya, çaklan şuraya, çaklan. 7 yeşilimiz var be. 7 tane yeşilimiz var ya. 4000 aldık. 4000 aldık. Elmalar süper patladı. 112 katı. Çarpanı büyütür mü? 2 yeşil aradan atar mı? 2 yeşil. 2 yeşil attı. Çarpan koydu. 12 çarpan. Uy gelsin bakalım. Uy gelsin bakalım. Gelsin. 7212 TL. Karpuz düşer mi? 7825 aldık. Şimdi çocuk. Hadi ateşle bakalım burayı oğlum. Çarpanınla ateşle be. Güzel abi güzel. Güzel abi güzel. Şöyle 2000'lik bir bahise devam. Hadi bakalım. Oynat gelsin. Oynat gelsin. Oynat gelsin bakalım. Artı 5 var mı? Artı 5'ten başlayacağız Erik. Artı 5 mi? Mor mu? Ananı babanı bir tane mor. İndirsene be gözüm be. İndirsene be balım be. Geliyor mu abi, çarpan yok. 15 çarpan boşa gitti. Ne gelecek? Elmalar sınır. Karpuzu yakaladık. Hadi balım 8 çarpan. 8 çarpan. Şimdi karpuz artı 5 olur mu? Abi yok böyle bir şey ya. Dedim, nasıl kalıyorsun? Bak artı 5 geliyor. Artı 5 geldi, güzel. Lık diye oturdu yerine. Son dakika gelen artı 5'leri severiz abi. Severim serçeleri. Narin olur pençeleri. Çak lan şuraya morları. Ananı babanı senin ya. Morlara bak abi ya. Mükemmel morlar. Daha 1000x'te göremedik. Son 2. Son 1. 25 var. Hadi oğlum. Etkili ve yetkili çarpan. Etkili ve yetkili çarpanımız var. 1000 TL aldık bahisten. Şimdi oğlum. Ateşle bakalım. Olmadı abi. Olmadı. Abi ne diyoruz? Şöyle bir son bahis yapalım. Son bahisimizi yapalım. Son bahisimizi şöyle 5000'le alım yapalım. Bana bol şanslar, sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Oynadığım yerler yorumlar kısmında. Kasamız 3 katı. İlla buradan bir şeyler daha öder. Gelirse devam diyeceğiz. Gelmezse tamam. Hadi bakalım. Almışız. Vermeyelim abi. Vermeyelim. Son 5. Son 4. Allah cezanı versin.
Oha ya, gerçekten oha ya. 25 var oğlum, hadi oğlum ya, yeşil be. Abi yok böyle bir şanssızlık ya. 1500. Son spin. Dostlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bildirimler açık kalsın. Şöyle kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Oynadığım yerleri yorumlara sabitliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.